Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Şok Market'e sürpriz bir çiçek gelmiş. Kauçuk bitkisi gelmiş. Fiyatı 44,90'a. Boyutu çok iyi. Fiyatı da çok güzel. İki renklisi var. Yeşil yapraklısı var. Kauçuk. Gerçekten salonlarda oldukça çok fazla tercih edilen bitkilerden bir tanesi. Çok canlı yaprakları var. Bakın yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Varigata türü. Çok güzeller. Evet, kauçuk bitkisi yaprağından da çoğaltılabilen bir bitki. Çok fazla nazlı olmayan, gün ışığına doğru yönelen, bakımı kolay bir bitki. Fiyatı çok güzel, 44,90'a. İki renkli türü var. Burada yine aloe vera var. Ve böyle çilek yetiştirme kitleri var. Bu şekilde konserve kutusunda 19,90'mış fiyatı. Aloe vera var. Önceden de vardı zaten. Ve sebze yetiştirme kitleri yine şimdiden alırsanız ancak ilkbaharda ekebilirsiniz. Fiyatı 16,90. Ve burada da yuka çiçeği var. 44,90 yine kauçukla aynı. Yuka çiçeği de salonlarda, ofislerde en çok tercih edilen bitkilerden bir tanesi. Boyutu böyle. Fiyatı 44,90'a, gerçekten çok güzel fiyatları var. Bildiğiniz gibi bu bitkiler biraz pahalı oluyor normal satış yerlerinde. Böyle marketlere geldiği zaman ucuz oluyor. Ve A101'deyiz. A101'de neler var? Kaktüs sukulent geleceklerini söylemişlerdi ama böyle önceden kalan starliçe çiçeği var. Birkaç tane kalmış. Bu orkidenin fiyatıymış ama orkide yok. 40 lira zaten starliçe'de. Evet, kaktüsler ve sukulentler bu şekilde fiyatı 8,95'e ve 16,95'e fiyatları var. Beton saksıda olanlar. Evet, bunlar 8,95 olanlar. Sukulent ve kaktüs çeşitleri. Bunlar da 16,95 beton saksıda. Çeşitleri bu şekilde. Önceden kalan çiçekler kurumuş maalesef. Ama bu hafta A101'e beton saksıda kaktüs sukulent geldi. Bunlar da önceden satışta olan baykuş saksıda olan kaktüsler 29,90 ve midi orkide en küçük mini boyu Önceden kalanlar kurumuş bazıları. Evet, büyük boy sukulentler de vardı. Satılmayanları var. Kalonşo var. Böyle devrilmiş. Evet. Bunlar da önceden satışta olan sukulentler ve topraklar. Evet, içeriye girdik. İçeride tabii ki okulların açılmasıyla beraber en çok ihtiyaç duyulan malzemelerden kırtasiye malzemeleri gelmiş. Kalemler ve fiyatları, kuru boya, kırmızı kalem, kurşun kalem, hepsinin fiyatları bu şekilde. Sulu boya 24.90'mış mesela. O kadar çok çeşit var ki. Evet, fiyatlarını böyle görebilirsiniz. Evet, defterlere bakalım. Diğer malzemelere bakalım. Böyle pastel boyalar var. Guaj boya sanırım. Ve defter stickerlar. Bakın bu Kral Şakir sticker'ıymış. Böyle gıpta marka defter. Yaprak sayısına göre tabii fiyatları değişiyor. 30 liradan başlıyor defterler. 8.90'a kadar defter var burada yaprak sayısına göre. Evet, böyle fiyatları. Evet, şöyle görebilirsiniz. Tek tek, çünkü farklılık olabiliyor sayfa sayısına göre. Kareli, çizgili. 120 yapraklar mesela 30 lira fiyatları. Daha düşükleri 25'e var, 18.95'e var. 8.95'ten de başlayanlar var. Biraz daha az yapraklı olanlar, boyutu küçük olanlar. Boyutuna, yaprak sayısına göre defterlerin fiyatları da değişmekte. Evet, bu hafta böyle kırtasiye malzemelerinde fiyatlarına şöyle bir göz atmak istedim. Gerçekten ihtiyacı olanlar varsa gidip alabilirler. Malum bu hafta okullar açılıyor. Eylül ayındayız. Fiyatları da gördüğünüz gibi. Çünkü çok fazla çeşit olduğu için tek tek fiyatlarını söyleyemeyeceğim. Evet, not defterleri var. Çok fazla çeşit var. Mesela kalem tıraş. Böyle bir kalem tıraş var. Kuru boya çeşitleri var. Markasına, adetine göre değişiyor yine. Böyle silgi var. Kalem kutusu.
Evet, bunlar da sınav setiymiş. Böyle set halinde 44.90'mış fiyatı. Yine böyle kalemler, yapıştırıcılar. Evet, bunlar en sevdiğim çift taraflı fosforlu kalem. 13.95'miş fiyatı. Böyle sulu boya fırçası var. 49.95'e. Yapıştırıcı var 11.95. Evet, böyle devam ediyor. Şöyle ağır ağır çekmeye çalışıyorum sizin için. Evet, 38.95'miş fiyatı. Evet, böyle 9.95'miş çizme seti. Pergeller. Yine tahta kalemi 8.95, üçlü, 3 renk var. Evet, çeşitler bu şekilde böyle başlangıç setleri var ilkokula gidenler için. Yine defterler, kırmızı kalemler. Fiyatlarını şöyle size gösteriyorum. Eğer içinde gördüğünüz varsa. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizleri takipte kalın.